Ertuğrul sen bana yardım etsene şu takalım. Temiz gel. Beraber tutalım.
Panel arabanın içindedir.
Çek şimdi. Çek kendini. Dur. Çıraklıktan yetişmeyiz. Ee, on dört yıldır bu işi yapıyorum ben. Kardeşim Ertuğrul'la beraber ufak bir ticarethane açtık kendimize. Yani çıraklıktan yetişmeyiz. Çıraklıktan kalfalığa, kalfalıktan da ustalığa. Ee, sanayideydik. Amcamlarla beraber çalışıyordum ve şimdi ayrıldım. Hani kendi düzenimi kurdum. Kendi işimi yapıyorum. Hani çıraklıkta tam bunun yaşındaydım ben bu işe başladığımda. Bu da kendi kardeşim benim Eymen. Şimdi hepimiz beraber abi kardeş hepimiz bir olduk. Çalışıyoruz burada. Kardeşimin okulu bitti şimdi. Geliyor bize yardım ediyor. Yani burada çok şükür işlerimiz iyi. Azcanlar Sokak'ta No on üçte Umer olarak açtık. Um, Umut benim adım. Ertuğrul bunun adı da. Yani Um'un Um'u yaptık. Ertuğrul'un da Er'i yaptık. O şekil açtık ve şu anda devam ediyoruz yani.
Hayırlı olsun. Ertuğrul sen ne dersin?
Teşekkür ederiz.
Abi ben de e, sanayideydim. Daha sonrasında fabrikada çıraklığımı yaptım dört sene boyunca. Ondan sonra tekrardan abimle beraber bu işe atıldık. E, böyle devam etmesini diliyoruz. Hepimize hayırlı olsun.